İnanıp da bunlar yorma güzel kalbini. Dedim işte adı üstünde hepsi gıybet. Çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe seni sen.
Kendinize gelin.
Eline diline yüreğine sağlık be.
Teşekkürler.
Harbiden çok iyi arkadaşlar. Bu dönemde dediğimiz gibi sen kendini daha iyi anlatabilirsin aslında bunu. Bir grubun var.
Abi Karabük'te yaşıyorum da.
He.
Herkes
Yaşadığım yeri gösterecektim arkadaşlar.
Anladım abi. Siktir lan, nerede Karabük'te yaşıyorsun? Bir saniye arkadaşlar.
Abi. Abi galiba.
Selamünaleyküm.
Ben yayındayken benim Discord'umda yayın açmaya En son Konstantin cehenneme gittiğinde böyle çığlıklar duymuştu.
Hayır ama Ali böyle, Ali herhalde şöyle oyun oynuyor bak. Ali böyle yapıyor herhalde, hiçbir şeye tıklamadan bak. Hani.
Evet öyle oynuyor.
Oğlum bir şey diyeceğim, şu Eray'ı İlkel öldürmeyin de bir oyun oynasın çocuk ya.
Sus ananı sikerim.
Lan ben mi öldürdüm?
Ölene dek beraberiz.
Yallah!
Açan çiçekler gibiyiz.
Kanka bunu kimseye sormadım.
Tamam.
Hangisi vurduruyordur amına koyayım? Öyle bir şey geliyormuş.
Hangisi vurduruyordur?
Aa!
İzlemiş.
İzledin mi lan?
Allah belamı versin izlemedim lan. Ama tahmin ettim. Katman olay olduğunu için öyledir diye tahmin ettim. Vallahi izlemedim oğlum. Allah çarpsın izlemedim.
İzlemiş aga, izlemiş belli.
Ya izledim ya, tamam izledim ya. Vallahi yıldım ya gerçekten. İzledim tamam hadi. Allah Allah izlemedim ya.
Hangisi vurduruyordur?
Hangisi vurdurmuyordur dese mesela daha kolay bir soru olur. <laughs>
Evet o zaman beni derdi.
Vallahi Çağrı vurdursalar izlerim yani.
Tahmin.
Kardeşim çok haklısın.
Vallahi
Bunu hepimiz izleriz.
<laughs> Ben de izlerdim.
Olay yani olay.
Yüksek tiraj.
O ne demek ya?
ne diyorsun?
Bakış nasıl yani Sinan, ne diyorsun?
Bir izle.
Bir bak ya, pişman olmazsın.
Şöyle bakalım. Veysel abimden bir düğün kombini geldi.
Oyunu başlatmışsınız abi, niye söylemiyorsunuz ya?
Oyun başladı Melihcan. Şöyle yapalım. Veysel abimden gelen bu arkadaşlar. Bak yine arkada bir İtalyan. Şöyle bak, jöleyi Memoli saç tarzını biliyor musun? Memoli. Jölenin yarısını alsam. Şöyle kafama çalıversem. Şöyle arkaya doğru.
Ama jöle saça sürülüyor.
Resmen yıkıldım şu an. <laughs> Kelime parlatsam. Ya.
Ben hiç unutmuyorum, askerdeyim.
Boşluğa gidiyoruz.
O neydi?
Ahmet esnedi.
Abi Ahmet olduğuna emin miyiz? Başka bir yaratık da olabilir.
Biri bağırdı lan.
Savaş çığlığı attı. İyi mi diye bak istersen.
GG dünya rekoru Ne var? Ne var? Yeni girdik, öğreniyoruz. Ne oldu lan? Hasta ya. <clears throat> Allah be.
Hayır abi, keşke basmasaydım. Ben bilerek basmayacaktım. Çünkü neden? Biri basıldan birinin öldüğünü anlayacaklar, anladınız mı? Ah, ben basacağım, ben basacağım. Uf, bak şimdi ben basacağım, izleyin. Bunu denemek istiyorum. Bu sanatsal bir oyun yapmak istiyorum arkadaşlar. Gidip birini kesebiliriz şu an. Doğrudur.
Abi
Müthiş zamanlama bu arada. Müthiş zamanlama. Abdullah as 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 kardeşim as.
Kime asıyorsun?
Abdullah.
Biz Apo'yla yan yanayız.
Nasıl yan yanasın ya?
<laughs> Saatlerdir yan yanayız Apo'yla sen.
Kardeşim kim kesti o zaman bu adamı?
<laughs> Ya sen kesmişsin, başka kim kaldı? As ya şunu. <laughs> Bir oyun böyle satılır ya, Allah'ını seversen. Niye?
Devam ediyorum efendim okumaya. Ali Cemeli Bit göndermiş. Ben bir savaş uçağıyım. Pat pata pata pat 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 pata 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 pat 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 pata pata. Ayrıca çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Bak şurada efendim 10 lira gönderip kalplerini yollamış. Çok çok teşekkür
Böyle bir horlama bu ne ya? Böyle korkunç.
Nerede? İşte burada. Kavga var kız, kalkın. Kalk!
Çat sus. Tamam sus Bekir abi sağ
Oğlum siz ruh hastası mısınız ya? Allah Allah, sikeceğim ya. Aç diye.
O YouNow, Twitch ve YouTube mevzusunu onu biraz böyle açacağım. Allah'ım ne oluyor?
<laughs> Tarihin en iyi editlerinden birisi mi bu ya?
O YouNow, Twitch ve
İzliyor musun?
Evet şişko.
<laughs> Anne.
Gıybet çekemiyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevdikçe.